Evet arkadaşlar, şu an Sarısu e, mesire alanındaki teleferiğe bineceğiz.
Bunu yani kişiler eğer varsa e, Prenses Elif'i biliyorsalar buraya Prenses Elif gelmiş.
Teşekkür ederiz.
Ne?
Kırmızı arabanın yanına girelim.
Teleferik eğer denizin üstünden girseydi ben mayomu giyerdim, kolumu.
Ee, şimdi birazdan teleferiğe bineceğiz. Ne hissediyorsun kızım?
Evet. Çok güzel. Arkadaşlar eğer e, eğer e, şöyle bir bilgi vereyim. Bu teleferiğe Prenses Elif bindi. Eğer Prenses Elif'i bilen kişiler varsa onlar da bir YouTuber. On, onların bindiği teleferik burasıydı.
Hı hı.
Evet.
Hadi bakalım hazırlanalım kızım.
Maskemi unutmuyoruz. Sağ olun.
Ee, teleferiğe buradan bineceğiz. Ve gördüğünüz gibi Döner Gazino'nun oraya kadar gideceğiz.
Arkadaşlar biz biliyoruz çünkü daha önce Kayseri'de bile biz bir keresinde binmiştik.
Evet değil mi? Erciyes'e çıkarken, Erciyes Dağı'na çıkarken binmiştik değil mi?
Oranın bile çok güzel mantısı var.
Ha, Kayseri mantısı mı geldi aklına yoksa?
O çok güzeldi.
Bak kabinler, buradaki kabinler de dört kişilik galiba kızım. Biz rahat rahat dört kişi gidebileceğiz. Ha, şuradan bilet alacağız arkadaşlar.
Bilet, evet, bilet.
Evet, bilet gişesi.
En az on beş metreyi
Siz bekleyin, ben bilet alayım. Siz bekleyin beni, ben alıp geleyim.
diyor.
Teşekkürler, sağ olun. Elif, durumun nasıl Elif? İyi misin?
Benim Benim kötü benim de iyi ama korkuyorum.
Ha, evet arkadaşlar, gelen e, bütün kabinler burada tekrar dezenfekte edilip yeni yolcular öyle alınıyor. Biz de heyecanlı bir şekilde bekliyoruz birazdan.
Normalde Elif korkmuyor ama bu sefer korkuyor.
Ha, Elif uyukluyordu ya, ondandır belki de.
Ben uyuyordum. Bir an uyandırdılar beni. Hadi gel teleferiğe gel. Dedim ki Allah Allah hala rüyada mıyım?
Değil mi? Düden, Düden Şelalesi'ne giderken nereye gittik?
Teleferikte daha çok yerimiz var. Teleferikte uyuyoruz.
yirmi yedi numaralı kabindeymişiz. yirmi yedi Edirne'ydi galiba. Edirne, evet.
Evet arkadaşlar. Teleferiğimize bindik. Korkacak bir şey yok babiş.
Neyse önümüzde, önümüzde teleferik var.
Evet bakın, bin beş yüz yani bir buçuk kilometre yatay uzunluk varmış.
Arkamızda da var.
bin yedi yüz metre eğik uzunluk. altı yüz metre yüksekliğe çıkacakmışız kızlar.
What?
Ben iniyorum buradan.
Evet arkadaşlar, arkamızda turist kafilesi vardı. Ee, sağ olsunlar bizi öne aldılar. Yoksa e, yoğun bir turist kafilesini beklememiz gerekecekti. Şu an
Ben ineceğim.
Onlar da muhtemelen artık şeye
Hayır, kapı kapandı, inemeyeceğim.
evet arkadaşlar, kapı da kapandı.
İneceğim deyince kapı kapandı.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep endişeli gözlerle bakıyor.
Bunu indireyim mi?
Evet. Ne zaman uçuşa geçiyoruz?
Allah hızlanmış gel. Allah!
Ne zaman uçuşa geçiyoruz?
Estağfurullah. Allah'ım beni kaçırıyorlar.
Şuradan sonra bir...
Çılgın anneniz sizi Güzel Şelalesi'ne giderken teleferiğe bindirdi.
Evet arkadaşlar.
Anne ya.
Hatice'nin çılgınlığına denk geldiniz.
Annem söyledi bu fikri değil mi?
Oo.
Annem söyledi bu fikri değil mi baba?
Evet.
Arabayla geçerken bu kadar yüksek gözükmüyordu.
Alçak görünüyordu o zaman. İndirin beni ablam.
Oo.
Abla orada abla var böyle indirsin.
Baksanıza burası ne güzel gözüküyor aşk.
Oo, daha ne kadar çok çıkıyor.
Buradan bak geçiyoruz ya hep. Sıçan Adası, sonra Sarısu falan hepsi.
Oo, denize
Denize bakın.
Ya ben korkmuş.
bakın.
Evet arkadaşlar, her şey ayağımızın altına şu an. Antalya'yı.
Kuş bakışıyla bakıyoruz.
Biz bir önceki teleferiğe binişimizde Kayseri'de Erciyes'e çıkarken binmiştik.
Prenses Elif'ler nasıl cesaret ediyor bu korkmadan be?
Aşağı atlayıcık.
O şu an var ya, sarı suyun üstündeyiz ha kızlar. Pek akıl pek akıllı işi değil aslında böyle şeylere binmek ama ne bileyim.
Düşersek suya düşeriz. Ben boğulurum.
Baba otur.
Bir, bir gaza geldik de.
Annemin, annemin fikriydi. Bir kaza çıkarsa herkes annemi suçlayacak.
Şu an,
Hayır, bir de bunun inişi var ha.
şu an ben de biraz pişman olmadım değil.
İnişte biraz daha mı hızlı çıkıyor, iniyorlar, ne yapıyorlar? Evet arkadaşlar, Antalya'yı görüyor musunuz? Şu an Antalya ayaklarımızın altında.
Ayaklarımızın altı.
Kuş bakışı Antalya'ya bakıyoruz. Keşke arabayla çıkılsaydı bu dağda be, değil mi?
Şey, arabayla çıkılıyor da kızım zaten.
Çıkılıyor yoluna baksana, araba yoluna Zeynep.
Araba yoluyla giderdik.
Araba yoluyla da çok mideniz bulanır.
Benim
Kulaklarınız tıkanıyor mu?
Evet. Evet, evet.
Yutkunun iyi gelir.
Aa.
Ee, zirveye bayağı yaklaştık. Ama açıkçası ben zirveye geldiğimizi düşünüyordum ama e, maalesef daha biraz daha yolumuz var.
Hayır ya.
Şu an gördüğünüz gibi Akdeniz müthiş bir şekilde gözüküyor. Uçsuz bucaksız bir deniz gözüküyor. Yeşil çam ormanları.
Manzara süper.
Geldiğimiz yer görünmüyor.
Güneş olduğu için şimdi karşıyı göstereceğim ama bakalım ne kadar belli oluyor.
Ben görüyorum. Elif iler, ilerleri gördün mü?
Biraz oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu ilerideki e, kule gibi olan yere kadar gideceğiz.
İlerideki yerde Ben aşağıda kaldım. Bunun dönüşü de var arkadaşlar.
Evet.
Dönüşte isterseniz yürüyerek dönebiliriz.
Hayır. Yürüyerek e, bu kadar yolu sence teleferikle yormadan mı geçmek yoksa böyle bu sıcakta Antalya'da yürüyerek mi geçmek?
Asla yürüyemeyiz burada.
Yani o yüzden de sen teleferiği tercih edersin değil mi?
Antalya ayaklarımızın altında, evet. Gördüğünüz gibi.
Kuş bakışı bakıyoruz yani. Bildiğim
Anne var ya sen tam dayaklıksın ha.
bence değil ki.
Senin verdiğin fikir ne biçim fikir ya?
Annen, annen, annen hem korkuyor.
Hem korkuyor hem de teleferiğe biniyor.
Ar- Arkadaşlar normalde biz şimdi Kemer Tekirova'dan çıktık ve e, Antalya'ya geçerken şu Düden Şelalesi'nin denize döküldüğü yere gidip e, orayı görüp eve geçecektik.
Babaannemler,
Ama tam yol üstünde geçerken Hatice bize bu fikri verdi.
babaannemler görünce derler ki
Dolayısıyla dolayısıyla bu fikri verdi. Biz de e, kırmadık onu.
Annemi döveceğiz şimdi.
Döndük geldik ama
arkadaşlar
Korkuyor şimdi annem tutuyor, annemi babamı tutuyor.
gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi hem korkuyor, kork beni tutuyor da düşsek biz de ben de düşeceğim sanki. Beni tutsan ne olacak Keko?
Bir güven veriyor yine de.
Vay arkadaş ya.
baba
Ha, bu arada geldik kızlar.
anne babaannemler diyecekler ki Allah'ım ya Rabbim bunlar Tehran'da Hilas'ı bırakıp geleceğiz dediler. Teleferiğe bineceğiz demediler.
Zeynep bak arabamız olsaydı bu yoldan gelecektik.
He, evet. İyiymiş hani ama çok taşlı.
Aşağısı çok taşlı da buraları güzel.
Artık düş.
Oo, evet arkadaşlar, finişe
Geldi.
Vay.
geldik. Şu an zirvedeyiz.
Aa, aa, dönen lokanta, dönen
Hazır olun. Ha gerçi.
Ya sallama Zeynep, bir dur yerinde,
lokanta.
Bir şey olmaz.
zaten korkuyoruz.
Artık sallasam bile bir şey olmaz. Allah! Kendisi sallıyor.
Ee,
Ya bana kızacağın yere teleferiği kız. Ben sallamadım, teleferiği salladı.
Sana kızmadı.
Benim sallam...
Onun için çizik yapıyor.
Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz?
Benim sallaman yüzünden.
Bence çok güzeldi.
şimdi nasıl böyle sallandı?
Güzeldi değil mi? Evet, burada biraz hava alıp ondan sonra inişe geçeceğiz.
Kusmayayım.
Maskelerinizi kapatın.
Bizi.
Haydi bakalım gençler.
Dur bekle. Suyunuzu unuttunuz.
Teşekkürler, sağ olun.
Diyebilirsiniz.
Bak kızım, arabayla da geliniyor, görüyor musun? Bak. Evet, buraya arabayla da gelinebilir. Yalnız çok dik bir yer. Buraya kolay gelmek mümkün değil.
Teleferikle gelmek daha iyi.
Teleferikle gelmek hem daha eğlenceli. Biraz korkunç ama. Evet arkadaşlar, Tünektepe'de yukarıda böyle kafeteryalar mevcut. Buralara gelip buralarda çayınızı içip dondurmanızı yiyip serinleyebilirsiniz. Evet, burası e, şu an aşağıya göre e, daha serin. Şimdi sen almak ister misin bunları? Al. Buz gibiymiş bana. Oo, güzel yer bulmuşsunuz. Tünektepe'deki bu e, kafeyi Büyükşehir Belediyesi işletiyor. Aynı zamanda bir de restoran var burada. Yine Büyükşehir Belediyesi'nin işlettiği bir restoran. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna girdik. Ee, burada birer tane soda içtik. Serinledik ve aşağı doğru tekrar ineceğiz. Elif'in biraz midesi bulandı. Daha doğrusu bugün sabah kalktığında da zaten kendini çok iyi hissetmiyordu. Ee, tekrar teleferiğe doğru yürüyoruz. İnişe geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, teleferiğin e, aşağıdan çıkarken de yukarıdan inerken de e, gelen her kabin e, inen yolcuların ardından dezenfekte edilip yeni yolcular dezenfekte edildikten sonra bindiriliyor. Kazamız mübarek ola gençler.
Ana Murat, sen benim yanıma otursaydın hemen senden.
Tutma lan beni. Bırak beni. Düş yakamdan.
Uhu! Aşağıya bak Zeynep.
Dönüşte.
Evet arkadaşlar, şu an aşağı doğru inişe geçtik.
Keşke şu anda şu halin yerinde olsa. Böyle daha gidiyor olurduk. Dönüşte.
Şu an bakalım halat üzerinde e, bizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, şu an önümde tam sekiz tane e, kabin var. Biz dokuz. Bir tane de şu an yukarı çıkıyor on. Tabii bu gördüğümüz kısım. Bir de onun daha aşağısı var. Kim bilir orada kaç tane var. Yani demek ki on, on, yirmi. Aşağı yukarı demek ki yirmi kabin falan. Evet arkadaşlar, bu maceramız da burada bitti.
Gelin buraya, kesinlikle gelin.
Eğlenceli gerçekten geçiyor.
Eğlenceli değil mi? Yukarının manzarası da harika.
Arkadaşlar bakın şimdi kapıyı açacağım.
Elif, eğer inmezsen bir kere daha yukarı çıkarsın kızım. Haydi bakalım.
Kapıyı açıyorum. Evet arkadaşlar bu maceramızın sonuna da geldik.
Gördün mü helikopteri kızım?